A T V'den hepinize merhaba sevgili A T V izleyenleri ve takipçileri. E, iki günlük sokağa çıkma yasağı yaşadık biliyorsunuz. Bu sokağa çıkma yasağında birçok kişi, birçok kesim e, mağdur oldu. Çok ani gelen bir sokağa çıkma yasağıydı. Ama sadece insanlar olarak değil, hayvanlarımız var, evde beslediğimiz hayvan dostlarımız var. Bunlarla ilgili de bir takım sıkıntılar, problemler yaşandı. Bundan sonraki süreçte nasıl önlemler alınmalı, neler yapılmalı, e, bu can dostlarımızın sağlığını korumak için, e, beslenmelerini idame ettirmek için neler yapılmalı? Şimdi çok değerli iki konuğum var. E, Adana Pet Shopçular Derneği Başkanı Çağlar Kalaycıoğlu e, bağlantımızda ve yine İstanbul Pet Shopçular Derneği e, Başkanı Misak Kahyaoğlu hattımızda. Nasılsınız Çağlar Bey? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle teşekkür ederiz ilginiz alakanız için Şebnem Hanım.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
E, Misak Bey, siz de hoş geldiniz. Nasılsınız?
Vallahi çok iyiyiz de bize bu imkanı sağladığınız için nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Biz çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür
Hayvan dostlarımız gerçekten de çok önemli. Ee, özellikle bu, bu, bu yayını yapmak istedik sizinle. Ee, şimdi Çağlar Bey, e, sizden başlamak istiyorum. Bu iki günlük sokağa çıkma sürecinde pet shoplar da kapandı. E, dolayısıyla e, hem içerideki hayvanlar e, zor durumda kaldılar.
Evet.
Çünkü beslenmeleri gerekiyor. Belki işte ilaçlarının verilmesi gerekiyor bazılarının.
Evet.
E, aynı zamanda evlerinde hayvan besleyen insanların da ihtiyaçları var, e, alması gerekiyor. Maması var, işte e, bir takım ihtiyaçları var.
Evet.
Siz ne gibi zorluklar yaşadınız bu iki günlük süreçte? Önce bunu e, anlatalım.
Şimdi aslında bizim çok fazla bir zorluğumuz yoktu ama hayvanlar zor durumda kaldılar. Ee, ve evlerinde canlı hayvan besleyen e, hayvanseverler zor durumda kaldılar. Ee, iş yerimizdeki hayvanların düzenli olarak beslenmesi gerekiyor. Altlarının bakımları yapılması gerekiyor. Ee, tabii ki böyle bir mağduriyet yaşadık, yaşadığımız için bunları yapamadık, zorluk çektik.
Evet.
Evdeki müşterilerimiz de bize ulaştılar. Hayvanlarının aç olduklarını söylediler. Hani hazırlıklı olmadıklarını, böyle bir durumdan haberdar olmadıklarını e, söylediler. Ve böyle bir trafik yaşandı, böyle bir mağduriyet yaşandı. İnşallah bir dahaki sefere eğer olursa, ki olmamasını umut ediyoruz. İnşallah bir an önce bu sağlıksal problem çözülür. Olmamasını umut ediyoruz. Ama olursa da genelgede bizim de adımızın geçmesini istiyoruz. Yani biz de en azından hayvanlarımıza bakabilelim. Evinde evcil hayvan besleyen hayvanseverlere e, yardımda bulunalım. Gerekli ihtiyaçlarını götürelim istiyoruz yani.
Evet. Misak Bey, peki İstanbul'da da tabii e, aynı durum söz konusu. Hatta İstanbul salgın konusunda şu anda e, en riskli e, şehir. Siz neler yaşadınız bu iki günlük sokağa çıkma sürecinde ve bundan sonra hani bir daha uzun bir sokağa çıkma süreci olursa, e, yaşanırsa neler olacak, neler yapacaksınız bununla ilgili?
Şimdi biz e, bu duyumu aldıktan sonra e, valiliği aradık. E, orada hiçbir cevap alamadık. Yani mesul olacak kişi yoktu. Kaymakamları aradık, yine aynı vaziyette. E, sağ olsun İstanbul İl Müdürümüzü aradık. Sorunumuzu söyledik. İvedilikle bize yardımcı oldu. Sadece gidip hayvanları yemlememizi söylediler. Tamam, biz bu işi dükkancı olaraktan kurtardık. Fakat evlerinde besleyen insanlar ne yapacak? Bunu bizi düşünmeden ve muhatap almadan bir karar alınıyor. Valilik bizleri hiçbir zaman için muhatap almıyor. Şimdi ben dernek başkanı olaraktan denetlemeye çıktım ve kapının önüne bir tas su ve mama koydurdum. Bütün dernek üyelerime söylüyorum. Çünkü dernek üyeleri olmayanları dolaşmadım. Ama doğru yaptılar, yanlış yaptılar, onu bilemem. Ama benim dernek üyelerimin yüzde yüzü de diyebilirim ki bizim pet sektöründe aşağı yukarı çok başarılı bir şekilde bunu atlattık. Ama bir dahaki sefere eğer bizi es geçerlerse bu sefer evdeki insanların hayvanları ne olacak? Çünkü şöyle bir şey var. Ee, bunu hep tartışıyoruz. Kedinin sorunu yoktur evde. Çünkü pisliğini gider belli bir yere yapar. Ama köpek belli bir saatte alıştığı için belli bir dışarıya çıkmak zorunluluğu vardır. E bunu insanlar idrak edemediği için ya diyorlar nasıl olsa fark etmez diyorlar. Evde yapar şöyle. Yapmaz o hayvan. O yüzden yani evdeki e, canlı hayvan besleyen insanlar e, az çok yine yüzde elli diyebilirim mağdur oldular.
Evet. Ama e, zaten bununla ilgili bununla ilgili e, İçişleri Bakanı da bir açıklama yaptı biliyorsunuz.
Söyleyeceğim bu inşallah.
E, bu sokağa çıkma yasağında iki günlük süreçte e, kendi hayvanlarını sokağa çıkaranlara cezalar kesilmişti. Şimdi bu cezalar iptal edilecek.
Tamam, haklısınız ama yani şimdi e, bu insanın mama alacak durumu yok. Çünkü biz kapalı olduğumuz için olabilir. Şimdi tamamen yüzde yüz diyemeyiz ki mamanızı aldınız, stok yaptınız, şunu yaptınız diye. Yani evde kalan insanların aynen bir tedarik etme yeri vardır. Aynen bizim marketler gibi belli bir saatlerin açık olması gerekir. Çünkü biz gıda satıyoruz. Ha, insan gıdası değil ama e, hayvan gıdası da normal gıda gibidir. E, o hayvan gıda alamayınca ne yapacaktır? Ya rahatsız olacaktır veya iğne vuracak. Veterinerler açık tuttular. E, bizi niye mahrum ettiler? Bunu çözemedik. Ben İçişleri Bakanlığı'na, Valiliğe ve Tarım İl Müdürlüğü'ne yazı yazdım. Ama tabii ki daha yeni yolluyorum.
Ama inşallah bir dahaki sefere böyle bir mağduriyet yaşamayız.
İnşallah. Peki Çağlar Bey, sizin de bununla ilgili bir takım girişimleriniz vardı. Takip ediyoruz sosyal medyadan da çalışmalarınızı. E, tebrik de ediyoruz bu arada tabii ki e, çok önemsiyorsunuz e, hayvan dostlarımızı ama şimdi e, bu bundan sonraki süreçte de mesela daha uzun bir sokağa çıkma yasağı gelirse e, ve eğer pet shoplar gündeme alınmazsa ne olacak bu hayvanlar, nasıl olacak?
Şimdi biz valilikle, kaymakamlıkla, yani görüşülmesi gereken her yerle görüştük. Bundan bir sonuç çıkarttık. E, genelgede yine ismimiz geçmezse yapacağımız tek şey şudur. Hani biz çok savaş veriyoruz. Tabii ki genelgede ismimizin geçmesini istiyoruz. Çünkü mağduriyetimizin ortadan kalkmasını istiyoruz ama ola ki olmadı. E, herhangi bir sonuç elde edemedik. E, biz bu sektördeki meslektaşlarımıza e, şunu öneriyoruz. Yani sonuçta canlı hayvanların beslenmeye ihtiyacı var, bakımlara ihtiyacı var. Bağlı bulundukları karakola gidip e, hayvanlarının bulunduğu adresi verip e, yazılı bir e, kağıtla istedikleri şekilde gidip hayvanların bakımlarını yapıp tekrar evlerine dönebiliyorlar. Sonraki süreçlerde e, kendilerine bir cezai, cezai işlem uygulanırsa ellerindeki o resmi kağıtla, evrakla e, iptal ettirebiliyorlar cezalarını. Ama tabii ki bu bizim için çözüm değil. Biz istiyoruz ki yani rahat rahat iş yerimize gelelim, hayvanlarımızın bakımlarını yapalım. Tabii rahat rahat gelelim derken kontrollü gelinecek, tüm tedbirleri alınarak gelinecek. Kesinlikle e, dükkanların kapıları kapalı olacak, müşteri alınmayacak. Veya daha da ilerisi, şayet bize müşteri bazlı da izin verirlerse, müşterilerin evlerine itinalı bir şekilde maskeler takıp, kontrollü bir şekilde gidip, mesafeyi koruyup, e, mamalarını teslim edip gelebilme durumumuz da olursa çok güzel olur.
Tabii.
Yani aslında e, şu anda çok büyük bir sorun ve sıkıntı içerisindeyiz. Biz yazılarımızı yazdık, cevap bekliyoruz. Ee, İnşallah cevaplar güzel sonuçlanır, güzel sonuç verir. Yoksa hayvanlar e, çok büyük sıkıntı yaşayacak. Yani hatta telef olan hayvanlar bile olabilecek yani.
Evet.
Çünkü korkup ceza yiyeceğim korkusu endişe edip çıkamayan e, meslektaşlarımız da var.
Tabii. Yani. E, Misak Bey, peki mesela şimdi e, bu ev, ev hayvanı besleyen izleyicilerimiz lütfen dikkatli takip edin. Çünkü önemli bir konuyu konuşuyoruz. Sizin hayvan dostlarınızın sağlığı için çok önemli. Çünkü muhtemelen bu iki günlük süreçte e, belki mama ihtiyacınız oldu, ulaşamadınız, erişemediniz, bununla ilgili sıkıntı yaşadınız. E, şimdi bütün bunları değerlendiriyoruz konuklarımla beraber. E, Misak Bey, şimdi bu, bu süreçte barınaklar mesela e, gündeme alındı. Yani e, barınaklar serbestti. E, neden ben pet shoplar düşünülmedi acaba e, bu, bu dönemde?
Vallahi şimdi e, bunun cevabını ben veremem. Yetkili kişilerin vermesi lazım. Çünkü biz e, hayvan barındıran bir nevi barınağız da üstelik. Yani şimdi eğer orada çıkacak bir salgın hastalık, Allah göstermesin, komple yayılır. Yani çünkü neden? Orada hasta hayvanlarımız da var. Bizim veterinerlerimiz var, ruhsatımız var. Yani biz Tarım Bakanlığı'ndan e, denetleniyoruz. Üç ayda bir denetleme var. Yani bir nevi orada çıkacak bir şeyi e, bizim anlaşmalı olduğumuz veteriner var. Bu veterinerlerin gelmesi lazım. E, oradaki hasta hayvanı e, şey yapamıyorsa, e, ilgilenemiyorsa e, ne yapacaktır? Ya ölecektir ya o salgın hastalık öbürlerine de bulaşacak. Gerçi karantina yerimiz var. Yani ayrı bir kafeslerde besliyoruz. Ama e, sonuçlarını artık bilemem. Yani biz gereken uyarıyı yaptık. E, sağ olsun şimdi İstanbul İl Müdürümüz e, çekirdekten yetiştiği için bizim bütün sorunlarımızı biliyor. Zaten onun sayesinde bu izni alabildik. Yoksa bizim sokağa çıkma yasağımız vardı. E, dünya kadar da ceza yiyeceğiz. Gerçi telafi edildi ama e, ne kadar olsa satış yok. Ama evdeki insanlara bunu götürmemiz lazım. Tamam, dışarıya insanlar çıkmasın. Ama o çevredeki pet shopların telefonlarını e, verip pet shoplar götürsün ayaklarına. Ha, pet shopların hepsi çok mu doğru? Değil. Ama son şu üç sene zarfında e, yani dörtte üçü düzeldi diyebilirim. Bu da dernek vasıtasıyla.
Evet.
Çağlar Bey de aynı şekilde uğraşıyor.
Evet. Tabii bir de şey var yani şimdi Çağlar Bey size sorayım bunu da. Ee, çok mesela bu hayvanların yedikleri mamanın kalitesi de çok önemli. E, kullanılan malzemeler de çok önemli. Sağlıkları ve hijyenleri açısından. E, şimdi evde yaşıyorlar birçoğu ev hayvanı. E, kendi sağlıkları ve hijyenleri iyi olmalı ki evdeki yaşayan insanların da hijyenleri ve sağlıkları iyi olsun. Dolayısıyla kullanılan malzeme burada çok önemli ve kaliteli olmalı diye düşünüyorum. E, Bu pet shoplar kapandığı zaman, e, insanlar bu malzemelere ulaşamadığı zaman e, atıyorum mesela hani farklı bir yerlerden, nerelerden ulaşabilirler e, ya da ulaştıkları noktalar e, çok doğru olur mu?
Evet.
E, neler söyleyebilirsiniz bununla ilgili?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Yani bunu artık herkes biliyor. Bu iki günlük süreçte e, bilmeyen kalmadı. Çünkü insanlar telaşa düştü. E, bir takım yerleri aradı falan vesaire. E, birincisi internet kanalına herkes yüklendi.
E, ikincisi veterinerler açıklardı. Veterinerler mama satmaya çalıştılar ama tabii bizim veterinerlerle derdimiz yok ama şöyle bir problem var. Aslında kliniklerde mama satılmaması lazım. Çünkü oraya e, hasta hayvanlar geliyor. Genellikle problemli hayvanlar geliyor. E, viral enfeksiyonlu hayvanlar geliyor. Mamaların orada satışı aslında olmaması lazım. Çünkü bulaştırıcı olabilir. Yani evinde hayvan besleyen e, hayvanseverlerin yani büyük bir problem yaşaması demektir bu. Tabii bunun aksini iddia edenler, edenler mutlaka olur. Ama biz bunun böyle olduğunu çok iyi biliyoruz. Yani çok da sağlıklı olmuyor veterinerlerdeki mamalar. Çünkü dünya kadar hastalıklı hayvan geliyor oraya. Ee, öyle bir durumda sadece internete başvurulabiliyor. En sağlıklısı o ama oralarda da işte artık e, istedikleri mamayı, kalite, istedikleri kalitedeki mamayı bulabilirler mi bilmiyorum.
Evet, o da muallak tabii ki. Ee, peki Misak Bey, e, çok teşekkür ediyorum e, bu arada, sağ olun. E, ama son olarak bir şey söylemek ister misiniz? Hani bu pet shop'larla ilgili ne mesaj vermek istersiniz?
Tabii ki. Çağlar Bey'e bir eklemek yapmak istiyorum ben. Şimdi bakın, e, doktor ilaç satabiliyor mu? Mama satabiliyor mu? Satamıyor. Şimdi kliniklerde de veteriner hekimler işlerini yapsınlar. Ben bunu konseye de söyledim. Sağ olsun Ankara'da Veteriner Hekimler Konseyi hiçbir cevap vermiyor bu konuda. Çünkü neden? Seçim yaklaşıyor. Seçim geldiği için de herkes kendini düşünüyor. Ama veterinerse, bu insanlar veteriner hekimse, veteriner demiyorum, hekimse hekimliğini yapacaklar. Çünkü bunda da sorun oluyor. Ben X mamayı tavsiye ettiğimde kendi satacağı mamayı tavsiye ediyor. Şimdi ne yapıyorsunuz? Doktora inanıyorsunuz. Ama doğru ama yanlış. Onun için kliniklerde ben burada yani odala, odalara da sesleniyorum. Bir denetimleri yok. Yani veteriner, bizim veterinerlerimiz var. Bir denetimi yok. Geliyor mu, gelmiyor mu, çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Böyle bir denetim yok. Sadece aylık alıp çekip gidiyorlar. İstisnalar hariç birkaç kişi. Zaten şimdi ben e, aynı şekilde WhatsApp'ta yayınlayacağım. Gerçi bu yazıyı da yazdık. Bizden böyle sadece mama satmayan veterinerleri teşhis edeceğiz. Çünkü olmuyor yani. İnsanlar doktorluğunu doktorluğunu yapsın. Bu vaziyette yok.
Evet.
Biz bunu Tarım Bakanlığı'na da söylüyoruz. Ama karşımızdaki oda olduğu için biz e, onunla başa çıkamıyoruz. Çünkü odanın e, şeyi daha kuvvetli. Ve şu anda biz federasyon olma yolundayız. Ama bu yasaklar geldiği için e, derneklerin yönetim kurulu yapılamadığından dolayı genel kurulu odayı biraz e, ileriye doğru erteledik.
Evet, anladım.
Söyleyeceğim bu kadar.
Çağlar Bey, çok sağ olun. Çağlar Bey, e, siz de son bir iki cümle etmek ister misiniz? Bir mesaj vermek ister misiniz?
Yani tabii ki şöyle bir mesaj vermek istiyorum. Bizim de var olduğumuz herkesin bilmesini istiyorum. Aslında bizim de gerçekten hayvansever olduğumuzu, tabii aramızda muhakkak işini düzgün yapmayan meslektaşlarımız var ama onların da artık düzenli olarak kontrol edildiğini, bizim tarafımızdan sürekli irdelendiğini, yani onları da düzeltmeye çalıştığımızı bilsinler. Ee, biz de aslında hayvanseveriz. Gerçekten de elimizden geldiği kadar burada e, şartlarını güzel sağlamaya çalışıyoruz. Ve e, elimizden geldiği kadar da hem hayvanları hem hayvanseverleri üzmemeye çalışıyoruz. Aslında e, güzel bir yoldayız. İnşallah bundan sonra herkes tarafından her şey daha güzel olur. E, son olarak şunu da eklemek istiyorum. Yani e, gerçekten tekrar sokağa çıkma yasağı gelirse, ki yine söylüyorum hani gelmesini istemiyorum. Bir an önce artık şu problemin ortadan kalkmasını istiyorum. Ama gelirse e, genelgede bizim de ismimizin geçmesini, bizim de e, evlere servis etmemizi düzenli olarak, e, tedbirli olarak, mesafeyi koruyarak evlere, evcil hayvanları olan müşterilerimize e, gerekli ihtiyaçlarını karşılamak için bize de izin verilmesini istiyorum.
Size de çok teşekkür ediyorum. İshak Bey çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Çok teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyorum sizlere. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, E T V izleyenleri bizi takip etmeye devam edin. Kanala abone olmayı unutmayın.